Merhaba değerli dostlar, FilmOnomi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Thor Love and Thunder filmi hakkında spoilerlı olarak konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Filmden genel olarak bahsedecek olursak klasik bir Taika Waititi filmi diyebiliriz. Ragnarok filmindeki gibi komedi unsurları ağırlıklı bir yapım olan Love and Thunder'ı biz maalesef beğenmedik. Filmin ilk yarısı daha komedi unsurlarıyla ön plana çıkarken ikinci yarısı daha duygusal ve aksiyonluydu. Ancak film bizi içine çekmeyi başaramadı. Filme Gorr'un hikayesiyle başlıyoruz. Kendi gezegeninde hayatı tutunan tek varlıklar kızı ve kendisi olan Gorr, çareyi tanrısına dua etmekte bulur. Ancak tanrısı Gorr'un dualarını duymaz. Aksine kendisi bolluk ve bereket içinde yaşıyordur. Kızı öldüğünde Gorr Tanrı ile yüzleşir ve orada Knull'un kılıcı Necrosword'a sahip olur ve Tanrı'yı tek hamlede öldürür. Gorr'un artık tek amacı tanrıları öldürmektir. Bu hikaye de aslında çizgi romandakine benzer bir şekilde gerçekleştirilmiş. Gorr hakkındaki videomuzu izleyerek karakteri daha yakından tanıyabilirsiniz. Bu sırada Thor kim olduğu ve ne işe yaradığı ile ilgili bunalımdayken galaksinin koruyucuları ile birlikte başka gezegenlerdeki varlıklara yardım etmektedir. En başından beri bu gruba ait olmadığını hisseden Thor galaksinin koruyucularından ayrılır ve Lady Sif'in yardımına koşar. Burada Lady Sif'in harcandığını düşündük arkadaşlar. Çünkü ilk iki filmde gayet güçlü, aklı başında bir asker gibi yetişen Lady Sif biraz komedi malzemesi olmuş gibi. Diğer yandan başarılı bir astrofizikçi olan Jane Foster kansere yakalanmıştır ve durumu kötüye gidiyordur. Yine araştırmalar yaparken Mjolnir'in iyileştirici gücü olduğunu öğrenir ve dünyadaki yeni Asgard'a gider. Jane Mjolnir'i incelerken Mjolnir hareketlenmeye başlar ve Jane artık Mighty Thor ya da diğer adıyla Lady Thor olur. Bu kısımda filme gitmeden önce en çok Jane'in nasıl layık olduğunu merak etmiştik ve bu şekilde film bu soruya da cevap vermiş oldu. Evet dostlar, kısa da olsa bunu bize güzel anlattılar. Sanırım filmde en beğendiğimiz kısım Jane ve Thor'un birlikte yaşadıklarını gösterdikleri kısım oldu. Thor daha önce babasının yaptığı gibi Mjolnir'e büyü yaparak tam olarak bilinçli olmadan çekicini Jane'e adar ve her türlü tehlikeye karşı onu tılsımlar. Bu büyü sayesinde Jane Mighty Thor'a dönüşmüş olur. Sonraki sahnede Gorr'un New Asgard'a saldırmasıyla Thor ve Jane tekrar karşılaşır. Gorr'a karşı birlikte savaşsalar da galip gelemezler ve Gorr Asgard'daki tüm çocukları amacı doğrultusunda kaçırır. Biz yine bu olay örgüleri devam ederken Thor'un biraz fazla ciddiyetsiz olduğunu düşündük. Neyse ki sonraki sahnelerde ciddileşti ve gücünü tekrar görmüş olduk. Heimdall'ın oğlu sayesinde Gorr'un gezegenine gitmek isteyen Thor ve ekibi daha da güçlü bir ekip kurmak için tanrıların yaşadığı bir boyuta giderler ve Yunan tanrısı Zeus'tan yardım isterler. Bu kısımlar film içinde gösterişli ve merak uyandırıcı bir bölüm olsa da biz ne Zeus ne de yaşanan olaylardan çok etkilenmedik. Russell Crowe çok sevdiğimiz bir oyuncu. Fakat filmde Taika Waititi'nin tercihlerinden dolayı abartılı ve absürt bir şekilde Zeus'u bize yansıttığını düşünüyoruz. Thor, Zeus'a Tanrı kasabının geldiğini ve herkesi yok edeceğini anlatsa da Zeus korkusundan dolayı Thor'a yardım etmeyi reddederek onları alıkoymayı seçer.
Ve Thor Zeus'u etkisiz hale getirerek güçlü silahı Yıldırım'ı ele geçirmeyi başarır. Bunu fırsat bilen Thor ve ekibi Gorr'un gezegenine gider. Bu arada bahsetmeden geçemeyeceğimiz bir konu ise keçiler. Çoğu zaman sinir bozucu sesleri bizi rahatsız etse de Gorr'un saklandığı karanlık boyuta girişleri bizi oldukça güldürdü. Gorr'un karanlık gezegeninde dolaşan Thor, Valkyrie ve Jane, Jane sayesinde tuzağa düştüklerini anlar. Meğerse Gorr'un amacı Stormbreaker ile Bifrost'u açıp Eternity'ye ulaşmak ve ondan tüm tanrıların ölmesini dilemekmiş. Burada Eternity'ye küçük bir parantez açacak olursak, Eternity, Marvel evreninde sonsuzluk ve yaratılışı simgeleyen tanrısal bir güçtür. Jane, Stormbreaker'ı uzaya fırlatsa da Thor, Valkyrie ve Jane'i kurtarmak için Stormbreaker'ı geri çağırır ve aralarında geçen küçük savaşta Gorr Stormbreaker'ı ele geçirir. Bu savaş sırasında iyice kötüleşen Jane hastaneye kaldırılır. Diğer yandan Valkyrie de ağır yaralıdır ve Thor artık durumun ciddiyetine vararak Gorr ile kendi savaşmaya gider. Gorr ise Stormbreaker ile geçidi açmaya başlamıştır. Thor, Zeus'un yıldırımı ile birlikte Gorr'un yanına vardığında kaçırılan çocukları da görür. Hepsi çok korkmuştur. Fakat Thor onlara ciddi bir konuşma yapar ve onlara bir süreliğine kendi gücünden verir. Bu kısım bize açıkçası biraz saçma geldi. Yüce Tanrı Thor'un güçlerinin çocuk oyuncağı olduğunu hissettik. Thor, Gorr ile savaşırken çocuklar da Gorr'un gölgelerden yarattığı bir nevi simbiyotik varlıklarıyla savaşır. Fakat Thor kaybetmek üzere ve geçit açılmak üzeredir. Bu olanları hisseden Jane, Mjolnir'i alarak son bir gücüyle Thor'un yanına gider ve birlikte Stormbreaker'ı ele geçirip Necrosword'u yok ederler. Böylece Gorr güçsüz haline dönmüş olur. Burada beklemediğimiz bir an ise geçidin açık kalıp Gorr'un içine girmesi oldu. Ortam birden sakin deniz görüntüsüne bürünürken karşımızda Eternity belirdi. Gorr Eternity'nin yanına gittiğinde Jane Thor'un kollarında ölmek üzereydi. Thor Gorr'a sen intikam istemiyorsun, sen aşk istiyorsun diyerek kızını geri getirebileceğini ima eder ve Gorr'un fikrini değiştirmeye çalışır. Gerçekten de Gorr Eternity'den kızını ister ve ölmeden önce kızını Thor'a emanet eder. Diğer yandan ise Thor Jane'e veda eder. Bu iki sahne oldukça duygulu sahnelerdi ancak bize iyi yansıtılmadığını düşünüyoruz. Bizce filmin bu sahneleri duygusal olarak yoğun olabilirdi ama çok iyi kurgulanmamıştı ve diyaloglar yetersiz kaldı. Filmin sonunda ise Asgard'da Jane'in yani Mighty Thor'un heykeli dikilir. Valkyrie iyileşip Asgard'da çocuklara savunma dersleri verir ve Thor da manevi kızı yani Gorr'un kızı Aşk ile yeni maceralara yol alır. Ve filmin adının nereden geldiğini bu şekilde öğrenmiş olduk. Son olarak filmin içerisinde iki adet after credit sahnesi bulunmakta. İlkinde Zeus tekrar karşımıza çıkıyor. Thor'un tanrı değil de bir kahraman olması ve insanların tanrılara artık saygı duymadığını düşünen Zeus, Thor'u alt etmesi için en güçlü savaşçılarından biri olan Herkül'ü görevlendirdiğini izledik. Çizgi romanlarda bir Avengers üyesi olan Herkül bu şekilde Marvel evrenine dahil edilmiş oldu. Bize göre evrende çok gerek olmayan bu karakter bakalım nasıl yansıtılacak. İkinci sahnemizde ise Jane'in Valhalla'ya gittiğini görüyoruz ve orada Heimdall ile karşılaşıyor.
Bu sahne bize göre çok ilginç dursa da pek bir öneminin olduğunu düşünmüyoruz. Sadece filmin içerisinde Valhalla'ya çok vurgu yapıldığı için gösterilmiş olabilir. Genel yorumumuza gelecek olursak hikaye güzel olabilecekken sonuna bağlanma şeklini biz pek beğenmedik. Komik olsun diye fazla zorlama bir film olmuş. Oysa Ragnarok gayet komik bir filmdi ve biz o haliyle Thor'u da çok sevmiştik. Bu film bize gerçekten ne beklediğimiz komikliği ne de hikayeyi verebildi. Ancak pek bir beklentiye girmeden keyif almak için izlemek isterseniz aradığınızı bu filmde bulabilirsiniz. Evet dostlar, bizim film hakkında yorumlarımız bu şekildeydi. Siz film hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler, takipte kalın.